Arkadaşlar bir like alabilirsek çok iyi olur. Son dönemde YouTube'da biliyorsunuz spor kanallarında bot muhabbeti moda. Birçoğu uyanamamış o bot muhabbeti yapanların like botu şu, acayip var. Yani 40 bin izlenen yayında 25 bin like var. Genel evden böyle bir memnuniyet oranıyla çıkılmıyor. Yani o yüzden sizden doğal organik bot istiyoruz. Like istiyoruz. Bot istemiyoruz tabii ki haliyle.
Bot istemeyelim abi.
Like istiyoruz. Botu başkaları istiyor.
<laughs> Aman abi.
Ha bu arada <laughs> bu muhabbet açılmışken bir şey daha göstereceğim. Ben bu işin çözümünü de biliyorum. Benim kanalımın, özür dilerim, son Galatasaray Gaziantep maç sonu yayını 450 bin bandında izlendi. En çok izlenen maç sonu yayınlarından biri oldu. Bu da giren hangi ülkeden izlendiği. %88'i Türkiye, Almanya, Amerika, Azerbaycan, Hollanda. Türklerin yaşadığı diğer ülkeler. Varsa Singapurlar, Vietnamlar, onu da göreceksiniz. Sezon boyunca madem böyle bir savaş başladı YouTube Spor Türkiye'de, varsa güvenen, botuna değil de götüne güvenen varsa buradan açsın, buradan göstersin. Buyurun. İşte Almanya, Hollanda, Amerika, Almanya, Türkiye. Varsa herkesten bekliyorum aynı cesareti. Şimdi